A yüz birin yeni getirdiği işte bu kısım ilginç. Bir gaming kulak içi kulaklık. Gaming kulaklıklar hepimizin bildiği gibi kulak üstü olur genelde ama kulak içi de varmış. Bakalım bunu inceleyeceğiz. Bu arada kullanacağım kulaklık olacak. Çünkü benim kulaklığım acayip sıkıntılı. Bu arada şurada bir şey açmış, onu bakalım. Şimdi bunun kutu açılımını yapacağız. Ses testi, mikrofon testi falan teker teker bakacağız. Şimdi şunu çıkartalım. Kutusu bu şekilde yani. Bak. Şöyle bir mikrofon çıkıyor. Şöyle bir, şöyle bir mikrofon. Gözünüze şey yapacağım. Şöyle bir mikrofon çıkıyor. Bu mikrofonu takabiliyorsunuz. Harici mikrofon olarak. Kulaklığın kendi ayrı bir mikrofonu daha var. Yani kulaklığın toplamda iki tane mikrofonu var. Bunu yana koyduk. Şurada bir kutumuz var. Oh be, genişledi kutu. Böyle bir çanta var. Bu çantada bir şeyler var. İçine bakacağız. Kulaklığımızın kendisi paketinden çıkıyor. İki tane şöyle çıkıyor. Şuradan mikrofonu çıkıyor. Kulaklığın kendi mikrofonu burada. Ve harici olarak takabileceğimiz bir tane daha mikrofon var dediğim gibi. Çok güzel bir kablosu var. Odaklamıyorum. Ne ne ne. Tabii ki de kulaklığın tekini göstereceğim. Bayağı bir özelliği var bu kulaklığın. Şöyle dış tasarımı bu şekilde. Şurada şöyle çift silikonlu, nasıl bir sistem ben bilmiyorum. Şurada e, kulağımızdan çıkmasın diye bir aparat var. Böyle şurada tutup kulağına geçiriyorsun. Böyle sallanınca çıkmıyor. Şimdi ya şöyle bir kutu bunun içine koymuşlar. Bunu tabii ki de atıyoruz. Cidden çok güzel. Bir para cüzdanı bile yapılabilir yani bana. Üçgenli. Açıyorum. Evet, açtım. Şöyle. Hepinize görebileceği şekilde. Evet, içinden bir kablo ve yedek silikonlar çıktı. Burada çeşit çeşit silikonlar var. Gö- gözüküyor mu? Bakın. Şurada iki tane büyük. Şurada iki tane küçük var. Bir de iki tane de şu çiftten var. İstediğinizi takabiliyorsun. Ben tabii ki de buradan şuradaki büyüğü takacağım. Çünkü ben bunu sevmiyorum. Şöyle bir kablo çıkıyor. Bu kablo laptop ya da normal bilgisayarlarda e, kullanacaksanız, yani bilgisayar kullanıcıları için bu iki tane jack girişi varsa bir mikrofon, bir kulaklık, bunu kullanmanız gerekiyor. Şunu şunu takmanız gerekiyor. Şöyle takmanız gerekiyor. Yoksa mikrofonu çalışmaz. Kulaklık çalışır fakat mikrofon çalışmaz. Silikonlar var. Çanta, ben çantadan anlamıyorum. Şöyle göstereyim. Şimdi Şuradan ben sizi bilgisayara nasıl çevirebilirim? Ben bilgisayarı size çeviremeyeceğim galiba. Bilgisayarı çeviremeyeceğim ama size şuradan kısaca göstereyim. Şu an bakın şurada. Bakayım nerede? Aha da şurada. Gözükmüyor. Taktım. Kulaklığı da taktım. Şu anda mikrofon ve kulaklık birleşti ve sadece şu giriş oldu. Bu girişe de kulaklığımı takıyorum. Burada kulaklığın girişi silaha benziyor. Şöyle bir garip bir şey var. Takalım bunu da. Evet, biraz zorladıktan sonra takabildim. Şimdi şunu kaldıralım. Şimdi ee, kulaklık bu şekilde. Ben hemen hızlı bir şekilde silikonlarını değiştireyim. İlginç. Bunu bıraktık buraya. Ee, şimdi şurada bir özel e, bir şeyler var bakın. Şurada kulaklığın ne kadar ses vereceği size. Ne kadar ses vereceği. Şurada da video oynatma durdurma. Şimdi şu harici mikrofonu nasıl takacağınızı göstereyim. Sol kulaklığa takıyoruz. Şuna. Bakın şurada bir boşluk var. Görebildiniz mi? Buraya o mikrofonu takıyoruz. Aldım. Şöyle <clears throat> taktım. Gördüğünüz gibi bu mikrofon bu arada hareketli yemeği yapabiliyor şöyle. İstediğiniz gibi bırakabiliyorsunuz. Tabi yani şöyle yapınca bu kendi kendine geri açılıyor. O kısmı atlamayın. Söyleyeyim size. Şimdi her şey, şey dedim ya, K M L X dokuz klavye mouse setin uzun süre kullanım şeyleri. Size bir onu göstereyim. Bakın şu klavye, şu klavye ve şu mouse ikisi yüz lira. Abi bunun uzun süre kullanımının etkilerini, sonuçlarını istiyorsa ben bu klavyeyle mouse dört yıldır kullanıyorum. Size ne tür sıkıntılar yaşadığımı falan hepsini size söyleyebilirim. Böyle bir video istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Yani yüz liralık bir klavyeyi almak istiyorsanız ya da klavye ihtiyacınız varsa bu videoyu isteyebilirsiniz. Çünkü bu klavyenin bayağı uzun ömürlü olduğunu göstereceğim. O zaman oo, video dokuz dakika olmuş. Ben bunu kese kese yaparım herhalde. beş dakika neyim yaparız. O zaman hmm, bilgisayara geçelim. Yer testini yapalım. Evet arkadaşlar, şu an benim bilgisayarımdasınız ve mikrofonu şey sesimi harici mikrofon yani kulaklığa taktığımız mikrofondan alıyorsunuz. Ses ayarları kısmına girip bu mikrofonu seçmeniz lazım.
İkin, en üstteki harici, alttaki mikrofonun kendisi galiba. Ben öyle anladım. Çünkü şu anda ben harici mikrofondayken şunu alıyor. Büyük ihtimal diğeri kendi bunu alacak. Ee, rahat. Kulaklık da rahat. Şimdi ne yapalım? Ee, bir oyuna neye mi girsek ki? Ne yapsak? Ee, hızlı bir oyuna gireyim. Ondan sonra şunu yapmaya devam edelim.